Nasıl vuruldunuz? Nasıl vuruldunuz? Delta Says'la konuşuyoruz.
Valla Bordo Bere'de Doğaner'le beraber
Şehit Doğaner Çıkar!
çok güzel bir sızma operasyonu yaptık.
Hadi lan sen anca uykuya sızarsın.
Hepsini öldürdük. Amaç ne ya? Ben amaçsız oynuyorum. Ben amaçsız oynuyorum.
Hayır kardeşim.
Sızdık diyor ya, bir dakika bir dakika.
Bir dakika, bir dakika ya. Bir
Ben seni vurmak için oynuyorum. Kardeşim sen bunun bir cevabını ver.
Böyle şey mi olur ya?
Arkadaş dedi ki niye oynuyorsun dedi. Ya arkadaş böyle şey yapmayın ya. Demagoji bunlar hep şey ya.
Aynı kaynımda da var.
Aynen.
Aynı sorun kaynımda da var.
Aynen. Bak herkes sen neden bahsediyorsun abi?
Aynı kaynım. Var yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Vikings Airsoft her zamanki bildiğiniz gibi. Ee... Pardon yanlış gelmişim ben.
Özgün Bey nasıl vuruldunuz?
L M G vurdu.
L M G ile vurulduğunu itiraf etti.
Ama şimdi L M G'ye ben geçiyorum.
Ve
Bunun intikamı acı olacak.
canınız yandı mı?
Yanmadı, çantama geldi çünkü.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, şimdi Vikings Airsoft takım kaptanıyla beraberiz. Nasıl vuruldunuz?
Çekme kardeşim, çekme.
Nasıl vuruldunuz?
Ben vurulmadım.
Vurulmadı.
Hadi şimdi git.
Oğlum Doğan'ın arkasına bomba koymuşlar. Kes. Kırmızıyı kes lan.
Ya ha!
Lan kesme, manyak mısın oğlum?
Lan yok kesmeyeceğim herhalde.
Kesme.
Ne salak adamsınız lan.
Adamın içinden ne çıkıyor?
Ne o?
Pili çek kapanı, pili çek.
Ses bak lan. Ulan patlıyordu ya sana.
Bomba imha eden köpeğimizle beraber kokuyu aldık. Önce ben aldım, sonra aldım.
Bebeğim, bebeğim, bu ömrümü sana vereyim.